Bu arada hadisler bölümünde günlük olarak okuyabileceğiniz birçok dua mevcut. Nazar için okuyabileceğimiz bir duayı okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdüllezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'u zikra ve yekûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Mâ şâ'allâhu lâ kuvvete illâ billah diye okuyabiliriz. Efendim Felak, İhlas, Felak, Nas yani Muavvizeteyn, Fatiha, Ayetel Kürsi okuyabiliriz. Fatiha'yı, Ayetel Kürsi'yi, İhlas'ı, Felak ve Nas'ı okuyabiliriz. Bunların kendine göre adetleri, sayıları vardır. Onlara göre okuyabiliriz. Salatin Tefriciye yani Nariye'yi okuyalım şimdi. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tâmmen ala seyyidina Muhammedin illezî tenhallu bihil ukadu ve tenfericu bihil kurabu ve tukza bihil havaic ve tunalu bihil ragaibi ve husnul havatim ve yüsteskal gamamu bivecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin biadedi kulli ma'lumin lek. Bunu insanlar okuyorlar. Adet olarak okuyorlar. Bazı şeylerin güzel olmasını okuyorlar. Burada büyüklerden, Allah dostlarından birilerinin okuduğu rivayet edilir. Ve faydasını mülahaza edildiği söylenir. İnsanlar kendi durumlarına göre okurlar. Bazıları kendileri için iyi olan şeyler için okusalar da başkaları için kötü olan şeyler olabilir. Bir insan için, bir Müslüman için kendine bu benim için iyi dediği şey diğer Müslüman için kötü olabilir. Onun için iki taraf için de hayırlı olan şeyler için, güzel olanlar için okunması iyidir. Cenab-ı Hak birçok insanın duasını kabul eder. Burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i ne yapıyor? Salatü selamla övüyor. Ondan dolayı da bu okunuyor. Önceki okuduğumuz neydi? Salatin tefriciye yani nariye dedik. Sonra salatin münciye yani salatin tüncina. Bunu yine Perşembe yatsı namazından sonra veya cuma sabah namazından sonra okunabilir. Veya her gün sabah okunabilir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve tagzi lena biha cemi'al hacati ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiati ve terfe'una biha indeke ala'd derecat ve tubelliğuna biha aksal gayati min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat. Bazı insanlar bunu yine aynı şekilde Efendim var mıdır sünnette, Kur'an'da var mıdır diye hep sorarlar. Bunlar ya öğrenmek için ya da kasıtlı olarak sorarlar. Biz bu gibi durumlarda herhangi bir şekilde onlarla münakaşa etmekten ziyade efendim yaptığımız bütün işlerin veya birçok işlerin Kur'an'da, sünnette yeri var mı diye kendimize bir soru soralım. Var mı yok mu? Yoksa neden yapıyoruz diye kendi kendimize sorabiliriz. Ona da sorabiliriz. O şekilde efendim ikna ya da hiçbir şekilde efendim münakaşa ve muhatap almadan diğer konulara geçebiliriz. Kasıtlı sorulmuşsa şayet, öğrenmek için sorulmuşsa en ince noktasına kadar izah edilmesi güzeldir. Ders çalışmak için insan oturduğu zaman şunu okuyabilir. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya hafizu, ya rakibu, ya nasiru, ya Allah. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Bunu okuyabiliriz. Ve diğer dualar mevcut. Dikkat ettiğimiz şekliyle. Burada aşağıdan yukarıya doğru çıkıyoruz. Burada bir çocuğa ad koyma var. Daha ziyade şifa için ayetler var. Bu şifa için ayetleri okuduktan sonra şu duayı okuyabiliriz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem diye okuyabiliriz. Tabi bunu salih insanların okuması, efendim haramlardan uzak duran insanların okuması faydasını mülahaza ettirir. Faydalı olur. Ayetleri görüyoruz burada. Ve sure numaraları mevcut şifa ayetlerinin. Ama arkadaşlardan bazıları şimdi fısıldıyor, hocam onlar da okusanız diye. Ben de okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yeşfi sudura kavmin müminin ve şifâun lima fis suduri ve hude ve rahmetun lil müminin. Yahrucu min buduniha şerabun muhtelifun elvanuhu fihi şifâun linnas ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Kul huve lillezîne âmenû hude ve şifâ diye sadakallahu lazim. Bu şekilde okuruz. Bunları birden fazla 3, 5, 7 okuyabiliriz. Buraya bazı rakamlar yazmışım. Bunlar sizi bağlamasın. İstediğiniz kadarıyla okuyabilirsiniz. Yine bir hastalık için bu şekilde bir sığınma var. Ve bu şekilde şifa dileme var. Yine hasta ziyaretinde okuyabileceğimiz hadisler mevcut. Ve zor bir işle karşılaştığımızda en önemlisi Anne adaylarının öğrenmesi gereken, annelerin bilmesi gereken çocuğun korunması için bir dua, hadis-i şerif. Ü'izu bi kelimatillahi tammati min külli şeydanin ve şeydanin ve hammetin ve min külli aynin lâmmetin. Bu hadis-i şerifi okur. Çocuğa efendim teneffüs edebiliriz. Çocuğa ad koyma duasına gelince sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet getirir ve ismini kendisine fısıldarız. İsim koymamışsak Abdullah veya Fatıma, Havva, Hayrun Nisa gibi isimler söyleyebiliriz. Bundan sonra Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ve alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme ec'alhu berran ve embithu, ev kız için embitha, neba fil İslami nebaten hasene. Dikkat edersek burada bizim bilmediğimiz sadece şu bölüm var. Allahümme ec'alhu berran ve embithu fil İslami nebaten hasene. Kız çocuğu ise Allahümme ec'alhu berran ve embitha fil İslami nebaten hasenen. İnşallah Cenab-ı Hak bu şekilde kılar çocuklarımızı. Cenab-ı Hak şimdiden dualarınızı müstecap etsin. Burada diğer hadisler devam ediyor. Ta yukarıdan aşağı doğru geldiğimiz için tekrar aşağı inelim. Okuduklarımızdan sonra Salatin tefriciye ve efendim yolcunun yola çıkacağında, yolcunun dönüşünde, bir yerde konakladığımızda okuyabileceğimiz dualar. Sabah çarşı pazara gittiğimizde hepimiz biliriz bunu. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamd yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunu çarşıya pazara giderken 10 kere okursak en azından güzel olur inşallah. Ve oradan emin olur. Çünkü çarşı ve pazar yerleri şeytanların bol olduğu yerler olduğundan dolayı bunu okumamız güzel olur. Musibete uğramış birini görünce yapacağımız dua, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize öğrettiği diğer dualar ve bu şekilde Cenab-ı Hak lütfederse bu yazıların bazı yerlerinde eksikler var. Onları tekrar tamamlayacağız. Sübhanallah ve bihamdihi adedeke halkihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Sübhanallahi ve bihamdihi sübhanallahil azim. Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah.
Huvallahüllezî la ilahe illahu er-Rahman, er-Rahim, el-Melik, el-Kuddüs, es-Selam, el-Mü'min, el-Müheymin, el-Aziz, el-Cebbar, el-Mütekebbir, el-Halik, el-Bari'ü, el-Musavvir, el-Gaffar, el-Gahhar, el-Vehhab, el-Razzak, el-Fettah, el-Alim, el-Kabid, el-Basid, el-Hafid, el-Rafi', el-Mu'izz, el-Müzil, el-Semi' el-Basir, el-Hakem, el-Adl, el-Latif, el-Habir, el-Halim, el-Azim, el-Gafur, el-Şekur, el-Ali, el-Kebir, el-Hafiz, el-Mukit, el-Hasib, el-Celil, el-Kerim, el-Rakib, el-Mücib, el-Vasi', el-Hakim, el-Vedud, el-Mecid, el-Ba'ith, el-Şehid, el-Hak, el-Vekil, el-Gavi, el-Metin, el-Veli, el-Hamid, el-Muhsi, el-Mübdi, el-Mu'id, el-Muhyi, el-Mümit, el-Hay, el-Kayyum, el-Vacid, el-Macid, el-Vahid, el-Ahad, el-Samed, el-Kadir, el-Muktedir, el-Mukaddim, el-Müahhir, el-Evvel, el-Ahir, el-Zahir, el-Badın, el-Vali, el-Müteali, el-Ber, el-Tevvab, el-Mün'im, el-Müntekim, el-Afu, el-Rauf, Malikül Mülk, Zülcelal vel-İkram, el-Muksit, el-Cami', el-Gani, el-Muğni, el-Mu'di, el-Mani', el-Dar, el-Nafi', el-Nur, el-Hadi, el-Bedi', el-Baki, el-Varith, el-Raşid, el-Sabur, Celle Celaluhu ve amme nevaluhu ve la ilahe gayruh. Temme bi'avnillahi teala velhamdülillahi rabbil alemin. Önemli konular olarak derc ettiğim bazı hususlar var. Bunlara çok dikkat edelim. Özellikle sizler sorduğunuz zaman da bazı konuları sizlere burada zaman zaman gösterdim. Onun için unutmayalım ki dedim en son anlattığım yerde bakışlarımızı haramdan koruyalım. Düşünce ve bakışlarımızı haramdan uzak tutalım diye söyledik. Çünkü düşüncelerimiz ve bakışlarımız bizleri harama sürükler ve bizlerin harama gitmesine sebep olur. Allah bunlardan bizi muhafaza buyursun. İnşallah Cenab-ı Hak faydalı kılar. Tabi çalışmalarımıza daha devam edeceğiz. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.